Hükümetinin, devletinin yaptığı İsrail'le ilgili 50 bin tane ihale mi?
İsrail arkadaşlar, ben kola derken Coca-Cola'dan bahsediyordum. Niye hemen kolaya çevirdiniz siz?
Bir şey söyleyeceğim. Neler İsrail malı mesela? Red Bull İsrail malı mı? Red Bull değil diye biliyorum değil mi? Red Bull İsrail malı değil.
Red Bull İsrail malı değil ya.
Ben değil diye biliyorum. Mesela bir şey söyleyeceğim. Bunların var mı şeyleri? Neye göre mesela nerede İsrail malı olduğunu biliyor?
Mesela kola
Oğlum peçete, ben bir tane peçete getirmiştim. Peçeteyle burnumu sildim. İsrail malı kullanıyor. Orospu çocuğu falan dediler bana. Ben peçeteyi normal peçete yani bilmiyorum ki yani nereden geldiğini onun bile. Neler mesela?
kanka mesela kola, Fanta, Fuisti var ya, Fuisti.
He.
Onlar İsrail ya Coca-Cola şirketinin şeyleri. Aynı çatı altındaki şeyleri işte, içecekleri.
Neylere? Okey, anladım. Tamam.
Ondan sonra dondurmada biri yazdı Algida. O kadar daha bilmiyorum yani. Ben o üçünü biliyorum ama.
Mesela Starbucks oranın mı?
Starbucks şeyin değilmiş ki bu arada. İsrail'in değilmiş bu arada. Ben baktım.
Kiminmiş?
Ne bileyim amına koyayım. Dur bir daha bakayım mı? Yanlış mı baktım amına koyayım? Starbucks.
Oğlum bir de bir şey söyleyeceğim. Bak benim bildiğime göre, ben belki yanlış biliyor olabilirim. Yanlışım varsa beni düzeltin kesinlikle. Şimdi mesela boykot etmek için kesinlikle gelen malları mesela falan satın almıyoruz ya. Örnek verelim. Bu boykot için yapılan ve hani tepkimizi belli edebilmek için yaptığımız bir şey ya bu.
Evet.
Kanka ama örnek verelim, o zaten çoktan onun parası ülkenin içine girdiği için verilmiş olunuyor ya. Hani sonuçta o mal alınmış ve çoktan ülkeye girmiş. Bu saatten sonra eğer ki biz onları şu an Türkiye'ye girdikten sonra herhangi bir şekilde almazsak bu esnafa zararı olmuyor mu bunun?
Zaten benim bildiğim esnaf zaten bunun vergisini ödüyor.
Çünkü evet çoktan parasını vermiş ve sokmuş oluyor yani.
Onlar evet.
Ondan sonrasını eğer ki ben ya yanlış biliyorsam düzeltin bak, kesinlikle yanlış konuşmak istemiyorum şimdi ama
Kanka Starbucks bu arada
sen de mi FETÖ'cüsün kardeşim? <laughs> Konuştuğunuz konulardan FETÖ'cü olduğunuz ortaya düşündüm.
bak okuyorum hep o Starbucks'ı. Bak
Konuş bakayım. Hı.
doğru biliyormuşum bu arada. Starbucks Türkiye'yi de kapsayan Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın MENA bölgesinin mağazalarını açma işletme yetkisi Kuveyt merkezli Alicia gruba aittir diyor. Starbucks'ın kökleri de Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyormuş. İsrail malı değilmiş ki bu.
E nereden çıktı o zaman? Bunun bir şey vardır ya, bu kadar büyüttülerse.
Ne bileyim.
İnsanlar gittiler amına koyayım, camları çerçeveleri falan kırdılar.
Yani şöyle
Onları da mesela bak öyle verilen tepkileri de ben hiç sevmiyorum abi. Bir tane adam vardı, adam gibi bir tane adam bak. Boykotta adam gibi adam girdik içeride oturuyor.
Güzelce anlattı, dedi ki kardeşim yani burada dedi bunu içmeyin. Bunu içeceğinizi gelin ben size daha güzel kahveler yaparım dedi. Çıkın dedi. Oğlum öbürleri içeride insanlara zarar verenler falan var amına koyayım. Belki durumdan haberdar bile değil, anladın mı? İçeride garsonlar falan var yani, anladın? Onlara falan saldırmışlar oğlum adamlar içeride.
Bak Müslümanın 4 tane düşmanı.
Bu da çok kötü. Dört Müslümanın dört düşmanı falan.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim benim.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aga dediğim gibi yani senin de biraz önce dediğin gibi zaten bizim esnafımız bunların vergisini vesaire falan ödeyip zaten bize geliyor.
Evet.
Üzerine kar koyuyor. Yani kola almamak o zamandan sonra biraz mantıksız gibi geliyor bana. Hani bir yanlış yere bir boykot ediliyor gibi düşünüyorum ben.
Çünkü ondan sonraki esnafı batırıyorsun aslında. Kendi esnafını batırıyorsun. Şey yapması gerekiyor. Mesela o malzemeler alınmadan önce oranın tamamen girişlerini çıkışlarını kapatman gerekiyor. Örnek vereyim, herhangi bir İsrail malı, onun direkt girişlerini çıkışlarını kapatman gerekiyor ülkeye gelmeden önce. Çünkü geldikten sonra eğer ki çoktan onun parası verildiyse ve ondan sonraki Türkler içeride onu satamıyorsa bu esnafa zarar. <coughs> Yanlış düşünüyorsun kardeşim, araştırmanı öneririm. Dark 360 alttan tire ofikal. Okey. Yani <laughs> ne diyeyim? İnşallah araştırırım.
İsrail boykot.
Ya ben bunu Javs'a sorsam daha mantıklı olur ya. Javs bu işlerden en iyi anlayan adamlardan biri.
Ben yarın gidip Starbucks'ın ortasına kaka yapacağım.
Helal lan. Bu adam işte büyük adam baba.
Bekle. Ben Javs'ı arayıp bunu soracağım kardeşim.
Eyvallah. Hatta iniyorum Metropol İstanbul'a gelecek varsa.
Alo kardeşim, ne yapıyorsun?
Yayındayım.
Ben de yayındayım kardeşim.
Evet.
Kanka bir konu hakkında tartışıyorduk. Bu konuda dedim ki en mantıklı arayabileceğim insan sensin.
Tabii yavrum.
Kanka bak şimdi. Bu İsrail boykot falan mevzularında var ya. Bak yanlışsam sen düzelt beni kardeşim.
Evet. Evet.
Şimdi ülkeye sonuçta çoktan onun parası verilmiş oluyor değil mi? Yani ülkeye çoktan girmiş oluyor. Eğer ki bunun haricinde ülkenin içerisine girdiyse ve sen o içerideki malı Türkiye'ye girdikten sonra almıyorsan bu senin esnafına zarar oluyor mu olmuyor mu kanka?
Esnafına zarar oluyor ama satıcıya da kar oluyor. Şöyle arz talep karşılanıyor. Arz devam ederse talep de artacak. Sen herhangi bir İsrail ürün, bunu İsrail muhabbetinde söylemiyorum. Herhangi bir satıcıdan bir ürün aldığında o ürünün yerine başka bir ürün gelecek.
Aha.
Ve çok fazla arzı varsa o ürün artık daha fazla gelecek. Yani hem esnafa kar veriyorsun hem de esnafın ürünü aldığı yerden daha fazla talep etmesine neden oluyorsun. Bunu İsrail meselesi için söylemiyorum. Bana göre İsrail...
Ya bunu genel bütün meseleler için söylüyorsun değil mi?
Evet, bütün meseleler için söylüyorum. İsrail meselesinde boykot dünyanın en saçma şeyi. Senin aldığın o Head and Shoulders 10 liralık şampuan mı? Hükümetinin, devletinin yaptığı İsrail'le ilgili 50 bin tane ihale mi? Oğlum İsrail askerlerinin giydiği kamuflajın ipinden tut, işte sıcak tutan şeylerine kadar sen veriyorsun zaten.
Teşekkür ederim kardeşim.
Senin tüm ihracat, ithalat mevzularının İsrail'le dönüyor. Milyar dolarlar dönüyor. Senin alacağın Head and Shoulders boykotunun bir sikime faydası yok kanka. Bomboş.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok uzun uzun net bir şekilde açıklama yaptığın için çok teşekkür ederim.
Bomboş.
Yayını da blokladıysam özür dilerim.
Rica ederim.
Eyvallah paşam, çok sağ ol.
Estağfurullah, estağfurullah canım.
Teşekkür ettim abi. Kolay gelsin.
Hadi iyi yayınlar yavrum. Bay bay.
İyi yayınlar canım benim. Evet abi.
Bayılıyorum. Bayılıyorum bu Cavs'a ya valla.
Ebo, Ebo sen büyük FETÖ'cüsün o zaman.
Yani ya onun ne alakası var? Adam ya mantıklı olan bir şeyi sordu, mantıklı olan bir şey anlattı ya kanka.
Arkadaşlar Ebonivon FETÖ'cüdür. Bu orospu çocuğunun yayınından çıkalım yavaştan.
Hayır kardeşim, ben FETÖ'cüleri sikeyim kardeşim amına koyayım. Ne FETÖ'cüyüm ya?
Lan amına kodum ne diyorsun? Biz sana demedik mi lan bu kadar zeki konuşmayacaksınız diye. Burada.
Abicim bu kanalda zeki konuşmayın.
Ha? Ha? Bu ne oğlum, mantıklı mantıklı cevaplar.
Bak kim bu saatten sonra, bak kim bu saatten sonra bu ekibe mantık, akıl kârı bir şey getirir, onun amına koyarım oğlum.
İsrail!
Amına koydum.
Nereye gidiyorsun onu da söyle.
Valla valla. Valla koyun parası böyle böyle.